Seni en çok etkileyen stadyum hangisiydi?
E, bu organizasyon ve tribün bir, e, beraberliği anlamında bunu Beşiktaş çok iyi yapabiliyor. Beşiktaş çok etkili. E, çünkü çok güçlü taraftar gruplarına sahipler. Fenerbahçe de nitekim öyle. Galatasaray da nitekim öyle. Ya büyük kulüplerimiz gerçekten bunu çok iyi yapıyor. Trabzon da öyle. E, bu tek bir takımla bunu geçmek istemiyorum. Bu saydığım dört büyük takım gerçekten bu işi çok iyi yapıyor. Çok iyi organize olabiliyor. Bu dört büyük takımı sayabilirim. Gerçekten etkileyici. Ve benim oynadığım dönemde Ankaragücü seyircisi de çok etkili, çok e, iyi bir tribün grubu. Aynı keza şimdi gelen Kocaeli çok etkililer. Birçok takım sayabilirim, tek geçmek istemiyorum bunu.
Ki çok da oynadın, biliyorsun bu atmosferleri.
Evet, evet. Bu arada şunu da eklemem lazım.
Şöyle bir şey.
Ee, bizim e, Allah nasip ederse stadımız olduğu vakit Fatih'te, Fatih Karagümrük stadı olduğu zaman e, bizim tribünümüz de gerçekten çok etkilidir.